Arkadaşlar bugün sizinle eğlenceli videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün vlog videoyla karşınızdayım. yirmi dört saat vlog videosu çekeceğiz ya. Vlog videosu ya. Arkadaşlar daha yeni uyandım. Saat on ya da on bir. Bakıp geliyorum. Bir dakika. Saat arkadaşlar dokuz buçuk şu an. Yani e, civarlar gibi bir şey. Yani şu an penceremi de açtım. Temiz bir havalar geliyor. Şu an yatağımı da toparlayacağım. Yatağımın halini göstereyim size. Şöyle sabah körüne kalktım ve yatağım böyle dağınık. Şu an içeride kapısı açık. Şu an evde kimse yok. Sadece kedilerim var ve ben varım. Şu an arkadaşlar yirmi dört saat vlog videosuyla bir günlük vlog videosu. Arkadaşlar hemen açıkça söylüyorum. Bir günlük vlog videosu çekeceğiz yani. Kolay mı bilmiyorum ama yani yaptıklarımı size göstereceğim. Ne yapacağım? Sizinle birlikte eğlenecek miyim acaba? Yani o var şu anlık arkadaşlar. O aklımda var. İnşallah videomu beğenirsiniz. O zaman çok konuştuğumuza göre o zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar şu an e, üstümü falan değiştirdim. Şu an bir de yatağımı toparlayayım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar yatağım toparlandı. Arkadaşlar civar olarak herhalde e, burada yatacağım yani. E, inşallah e, videomu beğenirsiniz. Bunlardan başka videolar istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. E, bu video ya yarın ya da akşam e, olacak arkadaşlar. Onu da hemen size söyleyeyim. Hemen o zaman bir saçlar da değişsin. O zaman saçlar değişmesin. Saçlar değişmesi için böyle bir şıklatayım. O zaman saçlarım hemen değişsin ve geleyim. Ve saçlarım da oldu arkadaşlar. Şu an arkadaşlar birazcık burada oturacağım. Şöyle birazcık oturayım ya. Arkadaşlar oturduğumuza göre o zaman karnım acıktı ya, benim karnım acıktı ve karnım doyurmam için o zaman mutfağa. Arkadaşlar na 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 na.
Aa, ben yüz maskemi sürmemişim ama. Her zaman yüz maskemi sürdüğüm için bugün sürmedim. Neyse boşver. Ne yiyeceğim ben bilmiyorum şu an. Neyse. Niye yemeyeceğim? Yumurta, yumurta yiyeceğim. Yumurta. E, saçımı beğenmedim ya. Bir daha yapıp geliyorum. Dırırım. Dırı dırı dırırım. Dırırırırırım. Dıt dırırıt. Arkadaşlar ben pazartesi günü İzmir'e gidiyorum ve İzmir'de ablamla videolar istiyorsanız lütfen yorumlara gidin. Ve evet, yağ çıkartmadım ben. Yağ, yağımı da alayım. Şöyle. Arkadaşlar ben yemek yapmayı biliyorum. Yapma falan yapamazsın diye bir laf söylemiyorum. Yani biliyorum. Yapmayı biliyorum. Ve hemen bol yağlı istemiyorum. Şu an e, o, e, yumurtalı sotemi hazırlayacağım arkadaşlar. Tabağını falan özellikle hazırlamak istiyorum. Yani siz bilmeyebilirsiniz arkadaşlar. Dalga geçin. Yumurtalı sote ne diyor falan filan diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama o benim yumurta sotelimin e, çok özel bir manası olduğu için ondan hızlıca şuraya ben bunu karıştıracağım. Şu an bir tabak çıkartayım. Şöyle bir tabak arkadaşlar. Bunun içine çok güzel şeyler hazırlayacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşlar o kızara dursun. Hemen ben tuzumu şöyle açayım. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar şu an tabak hazır ve e, şu şeyi kızartıyorum. Ve yumurtayı kırdım. Ve öbür yumurtayı kırıyorum. Ve kırdım ikisini de arkadaşlar. Şu an iyice karıştırmam lazım. Yani nemli olacağı için. Getirdiğim için çok zorlanıyorum.
Arkadaşlar yumurta oldu. Yumurta sotemizi de daha göreceksiniz ama daha değil tabi. Ve güzel bir çatal. Okey. Şu an. Hadi. Ve okey. Oh my God. Ve şu an onu görseniz herhalde şaşıracaksınız. Nasıl yaptın ya diyeceksiniz. Yüzde yüz eminim bakın. Ama gerçekten güzel bir tabak tutturduğumu ben de tutturdum arkadaşlar. Siz beğenirseniz beğenin. Beğenmeyeceksiniz de beğenmeyin ya. Gidin ya buradan ya. Hemen içeceğimi de hazırlayacağım. İçeceğimin formüllerini asla size açıklamayacağım arkadaşlar. Sadece benim için özel bir içecek olacak bu. Yani şu an hazırlıyorum ve döküyorum içeceğimi ve hazır şu an. Hazırlanıyor yani. Güzel böyle soteler katmayı düşünüyorum. İnşallah olur arkadaşlar. Ve içeceğim de hazır. Evet, hepsini hazırladığıma göre güzel tepsimi de alayım. Ve içeceğimi de koyayım. Ve yemeğim ve çatal. Lazım. Okey. Ve hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ben her gün televizyon izlediğim için şöyle buraya koyacağım. Siz de beni göreceksiniz. Arkadaşlar hemen açıklıyorum. Şöyle yemeğimi de göstereyim değil mi? Arkadaşlar nasıl güzel kahvaltı değil mi? Yanında üzüm ve domates ve bir yumurta, bir de şöyle çok güzel bir içecek arkadaşlar. Onun asla şeyini, formülünü size söylemeyeceğim. Sadece bir içecek arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel. Yorumlarda e, bu içeceği bulabilirsiniz. Yani böyle üzümlü bir içecek diye yazıp bulabilirsiniz belki ama bilmiyorum. Belki bulunmayabilir. Ha, çıkamıyorum.
Şöyle hemen kendime yaklaştırayım. Şöyle. Ve kahvaltımı da şöyle, televizyonumu da şöyle açacağım. Arkadaşlar şu an televizyon izleyeceğim. Siz de beni görmeyeceksiniz bilmiyorum ama ben televizyon izleyeceğim. Ondan hadi o zaman geçelim.
Ya gerçekten ben göndermedim Şebnem.
O zaman kesin bir hayranım gönderdi yani. Sonuçta <laughs> bir sürü follower'ım var değil mi?
Ya yeni işini kutlayan biri de olabilir. Ya da bir sürü kişiye yardım ediyorsun. Teşekkür çiçeği de olabilir.
Ya da bana aşık biri göndermiş olabilir. Sonuçta ben aşık olunmayacak kız mıyım değil mi? on kişiye sorduk, on popüler cevap aldık. Bir tanesi de ne bileyim bir Sevilay, bir Ayşegül, bir Sevtap, bir bir şey demedi. Herkes Şebnem Gürsoy dedi. Yoo, hep sevdiklerim hem de.
Mavi de var zaten. Sarı.
Ne haber? İyidir senden. İyi. Şey, Kainat, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Söyle Pınar'cığım. Hani aslında bayağı bir düşündüm. Hani başkasından duyacağına benden duy istedim. Mesele nedir? Hani sen geçen bir film için görüşmeye gitmiştin ya. Evet. Aynı rol için beni de çağırdılar audition'a. Öyle mi? Hı hı. Sonra da şey oldu. Yönetmen beni çok beğenmiş. Aradılar, çağırdılar. Ama ben kabul etmedim Kainat. Çünkü sen çok istiyordun o rolü. Benim içime sinmedi. Olur mu öyle şey ya? İş bu sonuçta. Bir başkası için böyle bir şey yapılır mı? Yapılmaz. Hemen arıyorsun, ben bir hata yaptım deyip düzeltiyorsun bu durumu. Tamam mı? Sonra da işi kabul ediyorsun. Hadi. Ama yapamam. Yaparsın Pınar. Hemen kabul edemem böyle bir şey zaten. Hadi ara. Ya bak bu bana
Evet arkadaşlar kahvaltı bitti.
Dünyada ilk kez Türkiye'de. Orkid Platinum, ipekli kanatlarıyla artık çok daha yumuşak ve sivilceye karşı daha iyi koruma sağlıyor.
Ve arkadaşlar karnım doydu ve saçlarım dağıldı. Arkadaşlar videomu kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hem hassas hem güçlü olabilirim.
Like atmayı unutmayın.
Orkid Platinum, ipekli kanatlarıyla şimdi çok daha yumuşak.
Bu videolardan başka videolar gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Biliyor musunuz, derimin birkaç kadından dokuzu Orkid Platinum yumuşaklığını arkadaşlarına öneriyor.
Arkadaşlar İlayda'ya şaka yaptığımız videoyu da şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı da buraya koyuyorum.
Aynı çatı altında umutla Canınızın o ara bol çiçeklisi gelir.
Onları da takip ederseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bay bay.